Evde sürünün lideri olmaya hazır mısın? Köpekler sürü hayvanıdır ve takım halinde yaşayan canlılardır. Ama her sürünün bir alfa köpeği vardır. Siz köpek sahiplendiğiniz andan itibaren o alfa köpek sizsiniz. Köpeğiniz sizin istediğiniz kadar bir hareketi başlatabilir veya bitirebilir. Eğer ki bir hareketi başlattığından memnun değilseniz onu bitirtmek zorundasınız. Bunu nasıl yapacağız? Örnek videoda gördüğünüz gibi ben köpeğimin bir hareket başlatmasına izin verdim. Ve köpeğimi o hareketi başlattığından itibaren köpeğimle ilgilendim. Köpeğimi sevdim, okşadım. Hani, e, onu bir tolere ettim. Lakin bu harekette ısrarcı olduğu için de artık hareketi durdurma zamanı gelmişti. Ve hemen köpeğime kırmızı çizgilerimi çizdim. Nedir? Üstüme zıplamanın yanlış olduğunu önce komutla, sonra beden dilimle, en sonunda temaslı tepkiyle gösterdim. Ve finalde köpeğim bunu anladı ve teslimiyetini gösterdi. Yani köpeklerin doğasını anladığımızda işler gerçekten çok kolaylaşıyor.